Selam arkadaşlar. Yeni bölüme hoş geldiniz. Aynen kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Suppressor of screams.
Tam olarak kaldığımız yerden. Şimdi Heaven's Peak dediği burası. Buraya gidip buradaki salgınla ilgilenmemizi istemişti kız. Burada bir salgın var demişti. Hmm. Mellow Hills'te hala dört tane görevimiz var. Acaba ne yapsak? Hmm. Castle Spree olayını hallettik. Mellow Hills'te neler varmış? Servant'lar, hizmetçiler. Bunu en son yapacağız demiştik. Elf ormanına gitme var. Bir de find an entrance to Heaven's Peak. O zaman her şey şu an Heaven's Peak'i gösteriyor. Gidelim bakalım. Heaven's Peak it is. Cennetin zirvesi denir sanırım.
The slime, the stagnant odor, the festering corpses. It's all so homely.
İğrenç şeyler saydı.
You'll see that the city of Heaven's Peak dominates these swamp-laden lands, my lord. Within it, the great citadel of Angelus Keep squats like a fly on a dung pile.
Şehri anlatıyor. Burayı o şehir yönetir diyor falan. Tamam. Hemen arkadan ilerleyelim bir bakalım. Arkada her zaman bir şeyler bulunur dememe kalmadı. Bir çoban ve kuzularını bulduk. Şunları bir öldürün bakalım. Gelmişken birazcık şey kasalım. Ya da vazgeçtim. Bunları kayıt dışı da yapabilirim sandım. Ama şunu getirin bana. Bu mağaradan giremiyorum. Tamam oğlum, meylemeyin lan. Buradan bir mezarlık gibi bir yere giriş var. Bu ne abi? Oo, bunu hiç beğenmedim. Aha. Ah! Ölüler canlandı. Bu ne? İlginç. Çok kolay ölüyorlar tabii ki. Tabii sıkıştırınca bir tane öldürdüler orada. O kadarına yapacak bir şey yok. Ama ölüler de canlanmaz bu arada ya. Çok ilginç. Mezarın içine girebiliyor muyum şu an? Türbemizin mezar. Abi burası ne böyle? Wow, bu ne? Daha fazlası kalktı. Ve çok daha fazlası var. Hayır, buraya gelmeyeceğim şu an. Tırstım.
Şu an tırstım. Buraya sonra bakacağız. Şu an görevimiz bu değil fakat sakatmış. İyi. Aman aman. Orada bir çark var ama onu döndürmek için başka yerden almamız lazım.
Brown, you choose all.
Bir tane kahverengi kaybettik az önce gördüğünüz gibi. Onu bir alalım.
Look, friend, the camp is getting pretty full now. We just can't take in anymore.
Kamp oldukça doluyor. Başka kimseyi alamayız diyor.
And your little friends look pretty far gone. I- I'm sorry.
Küçük arkadaşların çoktan bitmiş görünüyor diyor.
I don't think he's a refugee, sir. From the way he's dressed, I'd say he's heading to the city, not away from it.
You mean you actually want to get in? What's wrong with this guy?
You know about the plague, right? The zombies? The city's been closed off. Orders of Sir William, our paladin governor. He even cancelled his own wedding. And that ain't a woman you want to cancel on.
Look, if you and your creatures want to start wandering about, be my guest. I suppose you might find a way in if you search. But I warn you, it's not safe, and you won't get any help from us. We've enough work to do in the camp as it is. And zombies ain't the worst of it.
Tamam. Burayı zombiler e, işgal etmişler. Şehir kapatılmış. Şövalye valileri tarafından, Sir William tarafından şehir onun emriyle kapatılmış. Adam kendi düğününü bile iptal etmiş. Öyle bir kadınla evlenecekken şeyi de iptal etmezsin dediler hatta. E, düğünü. Bize de oraya girmek mi istiyorsun gerçekten falan dedi. Şu soldaki, sağ-, sağındaki de dedi ki bence girmek istiyor. Giyiniş tarzına falan baksana, şehirden kaçmaya çalışmıyor dedi. Soldaki de uyardı. Bizden hiçbir şekilde yardım almayacaksın. Burada yapacak işimiz var zaten yeterince diye. Yani şehirde hastalık var. Biz hastalığı araştırmaya geldik. Özet geçiyorum. Bu köylüler hastalıktan kaçmaya çalışıyorlar. Şehir karantinaya alınmış. Korona varmış şehirde. Biz de ona girmenin bir yolunu arıyoruz şu an. Burası da köylülerin kampı.
I feel... I don't know what's worse.
Bunları bir katledelim.
Those knights give me the creeps. They're too quiet.
Bakın biraz savaştılar. Sonra öldürünce hemen diz çökmeye başladılar ama hepsini öldüreceğiz.
Those knights give me the creeps. I don't know what's worse. Stuck in there with them, or stuck out here with them. I don't know what's worse.
Neyse tamam, hadi daha fazla öldür.
Stuck in there with them, or stuck out here with them.
Browns.
Hmm.
Red.
Kırmızılarımız azalmış. Bir tane daha kırmızı alacağız. Kahverengi değil. Ne istiyorsun lan? Beni mi takip ediyorsun?
Şuradan erzak bulun bakalım. Şey, e, ganimet bulun.
I don't know what's worse, stuck in there with them or stuck out here with them.
Oo, bayağı güzel. Güzel. İyice ganimet bulduk.
Oh, what's happening? What's happening? Get away from me!
Uzak dur benden, uzak dur benden, bir şeyler oluyor falan diyor ve aa, zombiye dönüştü adam. Hastalık zombiye dönüştürdü. Öldürdüm bakalım. Aga siz böyle zombiye dönüşecekseniz hepiniz ölün. Şunu da öldürün. Yani bana saldırmaya başlamadan önce ben onları öldürürsem elbette daha iyi olur. Şurayı bir temizleyeyim bakalım.
Hey, big guy, get over here.
Hey koca oğlan buraya geldi. Oğlum sen kime koca oğlan diyorsun?
Over here.
Ben Dark Lord'um. Ne?
Heard you might be looking for a way into Heaven's Peak.
Şehre girmek için bir yol arıyormuşsun diyor.
<laughs> You're crazy, you know that? But I've still got a family in there. So maybe you're the kind of crazy we need right now. See that sewer entrance over there?
Belki de ihtiyacımız olan deli sensindir diyor.
I've been watching it, seen a few refugees coming out. Not many, I grant you, and some are in a bad way, a real bad way. But if you want in, there it is.
Kanalizasyondan girebileceğimizi söylüyor.
If you want to cross water, you'll need to locate the blue minions. They must be somewhere around here. They gravitate towards watery areas.
Eğer sudan geçmek istiyorsanız mavi minyonlara ihtiyacınız olacak. Buralarda bir yerlerdedir dedi Gnarl. Su neredeyse onlar da oraya çekilirler dedi. Bu adamın da ailesi şeymiş. Seni öldürmeyeceğim hadi kıyamadım. Ailesi oradaymış. Bize diyor ki aileme yardım eder misin? Bu kesin dönüşecek.
You don't want to leave the cat!
Careful there. That barrier is all that stands between us and those creatures.
O bariyer o yaratıklarla aramızdaki tek şey şu an diyor. Bariyeri yıkmamamızı istiyorlar. Hmm, bakın şurada mavi mavi. Aa, bizim mavi minyonlar orada. Ama yeşil bir zehir var. O yeşil zehiri de sadece yeşil minyonlar halledebiliyor. O yüzden yeşil minyonlar olmadan mavileri alamayacağız. İlk hedef yeşil o zaman.
O zaman abi direkt hiç burayı şey yapmadan senaryoyu anladık şu an. Önce yeşilleri bulalım. Yeşiller.
Careful there. That barrier is all that stands between us and those creatures.
Tamam, bariyeri söyle tekrar. Yeşillerin olayı nedir? Ormandır. Orman ne vardı bizim görevimiz? Potansiyel elf ormanı. O zaman yolumuz belli oldu. Elflere gidiyoruz. Önce orayı halledeceğiz. Sonra buraya geleceğiz. Geldik kuleye. Şu ormana bir uğrayalım bakalım.
Salutations!
Mellow Hills'e gittik. Ormana girişi hatırlıyorum. Şuradan abi.
You choose all.
Elf ormanına girme vakti. Buradan sol yapacağız.
Control those things.
Bloody heroes. No respect for other people.
Bizden şikayet ediyorlar sürekli.
Hey, that ain't nice.
Hı. Evet, elf ormanı burada bakın. Ya girişi diyeyim. Burada değil de. Kökleri takip ediyoruz. Sanırım doğru yoldayız. Evet, köklere bir şeyler olmaya başladı.
Reds!
Daha önce buradan gitmeye çalışsaydık gidemeyecekmişiz bakın. Önce kırmızı minyonlar gerekiyormuş. Burada bir yangın var. Yolumuz açılıyor. Ya böyle gizem çözüyorsunuz ya bu oyunda. Bayılıyorum. İlerledik bakalım. Hı. Of, güneş ne biçim şey oldu. Elf ormanına geldik.
Evernight Forest was once filled with elven magic. Creature and plant existed harmoniously amid leafy canopies and sun-dappled pools.
Elf büyüsüyle doluymuş bu ormanlar.
Now it is dank, dark, corrupted.
Bir zamanlar güzelmiş.
Ooh, I like what they've done with the place.
Ama artık karanlık ve yozlaşmış bir orman haline gelmiş. Bunun sebebini arayacağız biz de şu an. Yani bir zamanlar güzel ve büyülü olan elf ormanları şu an karanlık, kötü bir yer haline gelmiş. Bunlar da diyor ki çok ben.
Aa, unicorn. İlginç. Burada bir köprü açılıyor ama karşıdan açılıyor.
Who trespasses on this once verdant soil?
Bir zamanlar güzel olan, yiğit olan bir şeyler diyor işte. Bu topraklara kim ayak basıyor diyor. Aa, şurada bir şey var. Bu ne aga? İlginç. Elf konuştu bir tane. Elf konuştu. Hmm, tiplere bak. Elfler.
What creature has the dreaming brought forth? Alas, Oberon is truly sickened.
Oberon çok hasta diyor.
Elves, even dead ones, can speak telepathically to all magical beings, sire.
Ölüymüş bunlar. Telepatik olarak bütün büyülü şeylerle
Lazy creatures.
It must prove that it is not a manifestation made flesh.
konuşabiliyormuş ölü elfler. Yaratıklarla.
If you are of the earth and not of the mind, seek out the one-horned beasts.
Once they bestowed healing, but now they crave the blood of living creatures. All living creatures.
Blood! Blood!
Release them from their pain and return here. Only then shall you learn more of Evernight's sorrow.
Okey. Diyor ki eğer ruhlar aleminden, sanırım bunu söylemeye çalıştık elfler, ölü elfler. Eğer ruhlar aleminden değilseniz ve şeydenseniz, ee, dünyadansanız, bir zamanlar iyileştirme yapan, güzellikler veren şu tek boynuzlu yaratığı öldürün ve onu acısından kurtarın. Ancak o zaman size ne olup bittiğini söyleriz dediler. Tabii ki ben elfleri öldüreceğim.
Elves are more magic than meat, master. Blue minions are gifted in the magical arts.
Hmm.
Find them!
Okey. Elfler etten çok büyüler efendim dedi. Eğer büyülü bir şeye hasar vermek istiyorsanız mavi minyonlar büyü yeteneğine sahip, onları bulun dedi. Mavi minyonlar büyülere vurabiliyormuş. Unicorn bakın.
Soppy, overrated pit ponies. Elves are despised.
Oo, bir şey yiyor.
Not as much as bloody unicorns.
Böyle unicorn mu olur?
Ah, I see one play.
<laughs> Atçık oynamak istiyor diyor minyonlarda. Hop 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 önünden çekelim. Şimdi indirin bakalım onu. İndirdik. Okey.
Hmm. Tamam. Aa, bakın boynuzu düşmüş. Boynuzunu alabilir misiniz? Şu aldı. Ne yaptı? Silah mı yaptı onu? Cidden tek boynuzun atını silah yaptı kendine, helal olsun.
You have freed one beast, but you must release the other from its suffering.
Bir yaratığı özgür bıraktın ama diğerlerini de serbest bırakman gerekiyor diyor.
You have freed one beast, but you must release the other from its suffering.
Ya buradan geçmemize izin vermiyor bu arkadaşlar. Buradan devam etmemizi istiyorlar. Okey, köprülere bak abi, bu nasıl bir köy? Buradan gidiş yok. Görüldüğü üzere. Şuradan ilerleyeceğiz.
Although your imposing form can enter water, your minions cannot. Well, they can, but they will drown in a rather amusing way.
Siz
You must find them a bridge across.
minyonlarınız suya geçemez diyorlar. Onlara bir köprü bulmanız lazım diyorlar. Şöyle geçtik bakalım. Evet. Oh! Hayır. Tamam. Bunu da hallettik. Şurada çark var bakın. Aa, vazolar ve bir heykel. İndirin bakalım. Belki ganimet buluruz. Heykel inmiyor mu? İnmiyor. Şunu açın. Bir de şurada bir nesne bulduk. Bu nedir böyle?
Ah, a new minion spell.
Yeni bir minyon büyüsü. Okey. Köprüyü açtığımıza göre. Yine bir büyü gelecek galiba. Artık sadece alev topu yok.
The anger spell will get your minions all riled up, sire.
Öfke büyüsüymüş.
It also increases their health and armor.
Anladığım kadarıyla hem hasarını hem e, maksimum canını hem de zırhını arttırıyormuş minyonlarımızın bu büyü.
Browns! You choose all!
Acaba nasıl büyüleri değiştiriyoruz? Hmm. Büyüleri neyle değiştiriyoruz?
Browns!
Neyse, ilerleyelim.
The beasts are slain. Alas, it is only a brief light that shines within this darkness.
Listen to the forest. Its sadness will tell you more.
Yaratıkları özgür bırakarak küçük bir ışık yaktınız ama bu karanlıkta ne işe yarar? Ormanı dinleyin, üzüntüsünü duyabilirsiniz diyor. Klasik dramatik elfler her oyunda oldukları gibi. Şuradan bakın, kuru kafa şeylerinden değişik ganimetler bulduk. Bu ne abi? Ah, sıçan adamlar. Fare adamlar. Ne kadar ilginç. Aa, orada da var. Öldürün. Bir de okçu bunlar. Bak bak, pozisyon alıyorlar. Tiplere bak. Ganimet bulduk. Güzel. Aa, buradan da çıktılar. Oradan da çıktılar. Şuradan da çıktılar. Öldürün.
To fight the dreaming is to fight the wind, the leaves on the trees, the birds in the sky. It is everywhere.
Rüyayla savaşmak, rüzgarla savaşmak gibidir. Bir şey bir şey falan filan dedi. Biri konuşuyor. Telepatik olarak konuşuyor sanırım. Sen mi konuştun lan? Buna biz vurabiliyor muyuz?
Elves are more magic than meat, Master. Blue minions are gifted in the magical arts.
Biz de vuramıyoruz.
Find them!
Mavi minyonlar şartmış elfleri öldürmek için. Oo, bu ne?
Oberon Greenhaze once traveled the lands, vanquishing great evil. But when last he returned, our great hero lost his taste for battle. When the dwarven invaders came, he would not fight. Oberon's blade became dull, his bowstring brittle, and he would not wake from his slumber.
Oberon bir zamanlar büyük bir kahramanmış.
Around him grew this tree, swaddling him in its branches. Then the dreaming came.
Okey. Oberon bir zamanlar büyük kahramanmış. Sonra cüceler gelmiş. Ee, şeyler. Cüceler kuşatmaya gelmişler. İşgalci cüceler. Ondan sonra bizim kahramanımız isteğini mi hevesini mi ne kaybetmiş? Bir şeyler olmuş. Morali bozulmuş. Sonra köklerin orada uyumaya başlamış. Kökler ona bağlanmış, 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 büyümüş, kocaman bir ağaç olmuş. Ve şu an rüya görüyor. Rüyasında da kabus görüyor sanırım. Gördüğü kabuslar yüzünden ormanı bu hale getirmiş anladığım kadarıyla. Oberon'u öldürmemizi istiyor elfler. Her ne kadar üzülüyor olsalar da. Bunu da diğer bölümlerde yapacağız. Bu bölüm bu kadar. Kendinize iyi bakın. Videoları beğenebilirsiniz. Abone olabilirsiniz diğer bölümler için, diğer oyunlar için. Hoşça kalın.